Selam arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün ne videosu geliyor? Nereye gidiyorum? Söylemeyeyim ya nereye gittiğimi. Gidiyorum ben bir yere ama söylemeyeceğim. <laughs> Videonun başında biraz merak edin, gidince görün nereye gittiğimi. Gidiyoruz bir yere ama gitmeden önce şu hatırlatmamı yapayım. Kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini açıp videoya bol bol yorum bırakıp beğeni atarsanız çok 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 mutlu olurum. Neyse şu otoparktan çıkayım ben de gidek artık. Neredeyim şu an? Ay, geldim. Ayder'deyiz şu an. Dedim TikTok videosu falan çekeceğim. Birkaç da fotoğraf çekeyim dedim. Bir de kar göreyim dedim. Bunları yaparken size de bir Ayder vlog çekeyim dedim. Çok soğuk ama var ya, aşırı soğuk. Şimdi kendime şöyle güzel manzaralı video çekebileceğim bir yer arıyorum ama şuraya baksanıza, yarım metre kar var. Bunu nasıl gireceğim ben bunun içine? Yarım yok olacak zaten benim. Vallahi. Bu elimdekiler bu arada Temu'dan aldığım eldivenler. İlk kez bir işe yaradı. Video çekerken. <laughs> Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım ama yukarı hiç bilmiyorum. Şuraya baksanıza. Bunun içine nasıl gireceğim, çıkacağım ben? Daha yeni yağmış kar. Yeni yağdı, o yüzden açmamışlar yol. Dur ben bir şu içeri gir, yukarı çıkacak bir yer bulayım. Bu sert mi? He, bu sert.
Basayım mı?
Gel gel.
Şimdi basacak mıyım?
Gel gel sen de gel. Geleneği bozmayalım.
Bundan bir kalkacağım 16 13.
Ama dur, bu pis oldu. İçinden alayım.
12 13 yok, ben fuller inerim canım benim. Öyle 12 13 yok. 12 13 yok. Fuller inerim. Ne 12 13? Akşama dolu dolu gezeysin. Hikaye kadar.
Oh ne güzel ha. <clears throat> Şu karın boyuna baksana. Gel şuradan çek benimle.
Ya bir baksana bu.
Nereme kadar geliyor? Şurama kadar geliyor. <laughs> Ay.
Bugün utanmasan ayakta bile yol gidesin.
Bugünlük de artık videonun sonuna geldik.
Bir dakika.
Yani sen niye bu adamı yapmadın?
Ay, Maria sağ olsun, Maria'nın sayesinde dondum burada bu montla.
Yalnız oturduğunuz yere bir şey koyun ki.
Videolar, fotoğraflar güzel çıksın diye. Videonun sonuna geldik.
Bilmiyorum ki abi ya. Sen bilirsin.
Çok fazla bir şey yapamadım.
Bir şey yok.
Hemen akşam oluyor günler kısaldığı için. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Ya böyle bir çeyrek gece bulamazsın.
Dur biraz size manzara şeyi de çekeyim.
Ama benim
Manzarayı da size göstereyim biraz.
Derim ki gel hemen atlar gelirsin.
Şöyle.
Ya hiçbir şey. Yok ki.
Biraz aşağılara inelim.
Ya yok mu kimle kaçacak burada?
Bir Allah'ın kulu geçmiyor sokaktan değil ki.
Abi gel o zaman bekle, ne diyeyim sana?
Sen otur. Otur. Yok yok otur sen anne.
Tamam.
<clears throat>
Tamam.
Şöyle göstereyim size. Çok güzel değil mi ama ya? Vallahi çok güzel. Aşağı nasıl ineceğiz bilmiyorum. Baksanıza yerlerde çünkü hala kar var. Bu saatlerde normalde buzlanma oluyor. İnşallah vallahi sağ salim ineriz aşağı. Şu evlerin üstüne bakar mısınız? Aynı böyle şey izlediğim videolardaki gibi. Çok tatlı. Valla. Hele şu şeyler, çam ağaçları. Valla çok güzel ya. İnsan şu kar kış bitene kadar şuradan gitmek istemez. Çok güzel. Valla. Buraya bir kez daha geleceğim ama böyle aktif kar yağdığı zaman geleceğim buraya. O zaman daha güzel bir vlog çekerim size. <clears throat> Dediğim gibi o zaman böyle aktif kar yağdığında <clears throat> daha güzel bir vlog çekerim size. Çünkü bugün çok acele oldu. Çok kısıtlı zamanım vardı. Buraya özel şahsi araç, taksi falan olsun çıkamıyor. Çıkamıyor dediğim yarıya kadar çıkabiliyor da buradan yukarı biraz zor yani. Yukarılar çünkü en yukarılara çıkmak istiyordum. Yürüyerek de çıkamadım oraya. Çok soğuktu çünkü, aşırı soğuk. Dondum. O yüzden oralara çok çıkmak istiyordum ama <laughs> şey eldivenlerim. <clears throat> Bir dahakinde ama böyle aktif kar yağdığında böyle bayağı bir kalın giyeceğim. Hiç üşümeyecek şekilde kalın giyeceğim. İnşallah yukarı kadar çıkabilirim. Daha güzel vlog çekebilirim size. <clears throat> Bu kadar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Öpüyorum sizi. Unutmayın videoya bol yorum ve beğeni bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Kanala abone olmayı, kanal bildirim seslerini açmayı da unutmayın. Hadi bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.